Tarzı aynı zamanda Doktor Şivan'la tartışmaktır da. Bunu çok az yapıyoruz maalesef. Bunu çok az yaptığımız için de ciddi sıkıntılar çekiyoruz. Örneğin bugün Seyit Rıza Kerbela evladı, evladı Kerbela olarak tartışılıyor. Evladı Kerbela olarak anılıyor. E, şu soruyu sormamız lazım. Kerbela nere, Dersim nere diye sormamız lazım. E, evladı Kurdistan olduğu için öldürülen e, Seyit Rıza'yı, Seyit Rıza'yla da tartışarak e, anamadığımız için belki e, bugün evladı Kerbela olarak tartışılıyor. Şimdi böyle önemli e, olayları ya da böyle önemli insanları e, değerlendirmeye çalıştığımız zaman karşımıza şöyle bir sıkıntı çıkıyor. Herkesin ayrı bir Doktor Şivan'ı var. E, herkes durduğu yerden ve hedefleri bakımından nasıl bakıyorsa e, onun kendine göre bir Doktor Şivan'ı oluşuyor. E, benim durduğum yer bakımından e, gördüğüm Doktor Şivan, e, Kuzeyde ulusal özgürlük mücadelemizin modernist, modernist aşamasındaki en önemli siyasi lideridir. Benim baktığım yerden e, bana böyle e, gözüküyor. E, onun için e, onu hakkıyla anmak e, biraz da onunla tartışmakla mümkündür. İkinci konu şudur, e, tarih ilginç bir alandır. E, bana göre ideolojiyle bilim arasında bir disiplindir. Tarih bilimi diye bir bilim yoktur. E, tarihin çeşitli türleri var. Resmi tarih, gizli tarih, muhalif tarih gibi çeşitli türleri var. E, bunlardan resmi tarih tümüyle ideolojik olan, burada ideolojiyi e, yanılsanmış bilgi anlamında kullanıyorum. Resmi tarih tümüyle böyle bir tarihtir. E, muhalif tarihin e, daha bir bilime yakın olduğu söylenebilir. Gizli tarih ise e, daha gerçekçidir. Resmi tarihe göre daha gerçekçidir. Bir örnekle e, anlatmak gerekirse, e, Türk gizli tarihinde e, Kürt millet varlığı ve Kürdistan'ın varlığı hiçbir zaman reddedilmez. E, gizli tarih yönetenler içindir. Yönetenler için yazılan tarihler olduğu için de e, burada gerçekçilik önemli bir ölçütür. Oysa Türk resmi tarihinde Kürtler ve Kürdistan'da yoktur. Ama Türk gizli tarihinde bunlar her zaman vardır, hiçbir zaman inkar edilmez. Dünyada iki yüz sekiz tane devlet var. Bu aynı zamanda iki yüz sekiz tane resmi tarih anlamına geliyor. E, resmi tarihin bir özelliği de şudur. E, o ülkede o e, milletin egemen siyasal düşüncesini de belirler. E, sağcısından solcusuna kadar Türkiye'deki bütün siyasi akımlar, bütün düşünce akımları e, Türk resmi tarihinden etkilenmişlerdir. Şimdi biz devletsiz bir ulusuz. E, devletsiz bir ulus olmanın bir görünümü de odur. Bizim bir resmi tarihimiz de yok. E, yani egemen olan, çoğunluk olarak Kürt halkının doğru bulduğu bir resmi tarihimiz de yok. Bu devletsiz olmamızın bir sonucu.
Ama e, doğa gibi toplumda boşluk tanımıyor ve yıllarca Kürt toplumu resmi tarih yokluğunu başka bazı şeylerle doldurmaya çalışmıştır. Neredeyse her aşiretin kendine özgü bir resmi tarihi vardır. Her şehrin, her tarikatın kendine özgü bir resmi tarihi vardır. Bunlar çoğunlukla maalesef sözlüdürler. Modernist aşamada bir diğer tarihte parti tarihleridir. Maalesef kuzeyde partilerimizin de başı sonu belli bir resmi tarihleri yoktur. Bu da ciddi bir handikaptır. Bu resmi tarihler olsa belki tartışmanın önünü açar. Resmi tarihleri doğru bulmadığım halde belki tartışmanın önünü açar. Şivan meselesine bağlı olarak şu noktaya gelmeye çalışıyorum. Güneyde bir resmi tarih yazımı görülmeye başlandı. Ben Mesut Barzani'nin iki ciltlik Barzani kitabını Güneyde K D P ve Mustafa Barzani ekseninde bir resmi tarih yazımına giriş olarak değerlendiriyorum. Kuzeyde de son yıllarda özellikle anılarla yer yerde parti grup ideologlarının yazılarıyla farklı grup parti çevre resmi tarihleri oluşmaya başladı. Örneğin Kemal Burkay'ın anılarını Kuzeydeki son elli yılın P S K zemininde yazılmaya çalışılan resmi tarihine giriş olarak değerlendirebileceğimizi düşünüyorum. Bütün bunları şunun için söylüyorum. yetmiş bir yetmiş ikide ben üniversiteye başlamıştım. Doktor Şivan'ın öldürülmesini üniversitede duymadım ben. Derik'te, Mardin'de, o çevrede duydum. Bize gelen ilk resmi senaryo şu idi. Doktor Şivan nedenleri zaman zaman değişmekle beraber, yani bazen Türk Devleti'nin ajanı olduğu için, bazen para karşılığında, bazen başka bazı menfaatler karşılığında, bazen de Mustafa Barzani'den gizli işler yaptığı ve Sait Elçi'nin bunu deşifre etmesinden korkulduğu için Masum Sait Elçi'yi öldürmüştür. Güney K D P'si ve Kuzey K D P'sinin de dahliyle tarafından da ölüme mahkum edilmiştir. E, bu resmi senaryo aşağı yukarı beş yıl e, tartışmasız sürdü. E, bunun bir alternatifi yoktu. E, bunun bir nedeni de tabii Şivan'ı tartışırken Şivan'ın ardıllarını da tartışmamız lazım. Şivan'ın ardıllarının Şivan'la ilişkisini de tartışmamız lazım. Burada ardıllar derken özellikle e, K İ P, K İ P'ten önce Kürdistan Devrimci Partisi, daha sonra Peşengi kastediyorum. E, bunların Şivan'la ilişkilerini de tartışmamız lazım. Sonuçta bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş altıya kadar e, bu e, resmi K D P senaryosu üzerinden Olayı anladık. E, ve aşağı yukarı e, hemen herkes de bu resmi senaryoya inandı. Çok sınırlı sayıda olayın içinde olan kadrolar hariç, kuzeyde egemen e, senaryo oydu ki Şivan şu ya da bu nedenle Said Elçi'yi öldürmüş, e, devrim de onu cezalandırmıştır. yetmiş beş yetmiş altıdan sonra ikinci bir resmi senaryodan haberdar olmaya başladık. E, bu ikinci resmi senaryo da şudur, bu özellikle Şivan'ın ardılları tarafından e, ifade edilen bir resmi senaryodur. E, bu resmi senaryonun da özelliği şudur, e, Şivan'ın partisinin hiçbir tür, e, hiçbir hatası, kabahati, dahli yoktur. E, Türk Devleti, Amerika Birleşik Devletleri ve Güney Önderliği e, oturup e, bir komplo kurmuşlar. Demişler ki Kuzey'i nasıl lidersiz bırakabiliriz ama Kuzey'de de özellikle Doktor Şivan'ı nasıl ortadan kaldırabiliriz diye oturmuşlar, bir komplo hazırlamışlar. E, Said Elçi'yi öldürmüşler. Said Elçi'nin öldürülmesinde hiçbir şekilde Doktor Şivan'ın dahli yoktur. E, bunu bahane ederek bile Doktor Şivan'ı öldürmüşler. Bu ikinci resmi senaryoydu. Bu ikinci e, resmi açıklamada aşağı yukarı e, yetmiş beş seksen beş arasında kuzeydeki e, Kürt siyasi hareketlerinin çoğu tarafından kabul edildi. Tabii bunun kabul edilmesinin de bazı nedenleri var, uzatmadan söylemek istersen. Birincisi yetmiş beşte Barzani yenilmiştir. Düşenin pek dostu yoktur. Barzani'ye yöneltilen her türlü eleştiri çok rahat kabul edilebilir hale gelmiştir. İkincisi, kuzeydeki hareket külliyen kendisini komünist olarak tarif etmeye başlamıştır. Kendisini komünist olarak algılamaya başlamıştır. Ee, bu komünistliği de bu senaryonun e, kabul edilmesi ve geçerli addedilmesi için bir diğer faktör olmuştur. O kadar çok komünist ilan etmiştir ki kendisini, Said Elçi'nin partisi de e, KUK'a dönüşerek o da kendisinin komünist olduğunu söylemiştir. Kuzeyde komünist olmayan bir siyasi hareket kalmamıştır. Bu da onu e, tetiklemiştir. Son on beş yıldır bu iki resmi senaryonun dışında bir de insanlar konuşmaya başlamıştır. Bütün bu dönem boyunca özellikle olayın içinde olanlar ve özellikle Şivan'ın ardılları susmuşlardır. Sadece böyle bir komplonun varlığını söylemişlerdir. Ama orada ne olup bitti? Şivan hangi sahiplerle, hangi ilişkilerle oraya gitti? Orada Esat Hoşevi ile İsa Suvar'la kurduğu ilişkiler neydi? Barzani ile kurduğu ilişkiler neydi? Burada gerçekten bir sorun yok muydu? Ee, olay tam olarak nasıl gelişti? Bu konuda e, en fazla susanlar Şivan'ın ardıllarıdır. Ee, Osman Aydın buradadır, ona da söylüyorum. Ee, <clears throat> son on beş yıldır e, bu konular e, yavaş yavaş konuşulmaya başladı. Konuşulmaya başlaması iyidir.
E, çünkü e, bunu gerçekten e, derinliğine tartışmamız lazım bir. İkincisi, e, dar grupçu bir anlayıştan, dar parçacı bir anlayıştan, yani kuzeyli güneyli e, anlayışlardan uzak olarak bunu tartışıp ders çıkarabilirsek hem onların e, anılarını yaşatmış oluruz, hem de bundan sonra ne yapacağımız konusunda e, daha anlamlı işler yaparız. Şimdi birkaç sözle kitap hakkında söylemek istiyorum. Kitabın yazarı bunun bir derleme olduğunu, derleme olarak yayınlamayı doğru bulduğunu söyledi. Doğrudur, bir derlemedir. Derleme olarak da yararlıdır. Birçok şeyi bir arada bulabileceğiniz bir kitaptır. Ama bu kitap tarafsız bir derleme değildir. Bu kitabın esası ikinci resmi senaryoyu esas alan bir kitaptır ve o ikinci resmi senaryo üzerinden kurgulanmış bir derlemedir. Onun için eleştirim şudur ki bu kitabın yazarı bu konuyu bağımsız olarak anlamak için tarafsız bir girişle araştırmış ve ona göre bir derleme yapmış değildir. Derlemenin başında, faaliyetin başında şu senaryo resmi olarak kabul edilmiştir, şu resmi senaryo. Ortada A B D, Türkiye, C I A, MİT ve Mustafa Barzani'nin birlikte kurgulayıp yaşama geçirdikleri bir komplo var. Kitabın zemininde bu düşünce var, başından sonuna kadar. Bununla çelişen bazı alıntılar yapmış olsa, kitabın sonuna da koymuş olsa bile e, kitabın esas e, üzerinde kurgulandığı senaryo budur. Bu şu bakımlardan yanlıştır bence. Bir iki örnekle söylemeye çalışayım. Bu senaryoyu eksen aldığı için kitabın yazarı karşı taraftaki bütün çelişkilere işaret etmiştir. Örneğin Şerafettin Elçi ile Derveş Sado arasının söylediklerinin birbirine çelişmesi, Mesut Barzani'nin söylediklerinin onlarla çelişmesi ve buna benzer karşı cephede e, çelişik bulduğu ne kadar şey varsa buna dikkat etmiştir, bunu yazmıştır. Bu iyidir. Yani sonuçta biz çelişkileri ayıklamazsak doğru bilgiye ulaşamayız. Ama kitabın yazarı beri taraftaki cephe için bu hassasiyeti göstermemiştir. Onu da şu bir iki örnekle söyleyeyim. Daha doğrusu başta bu senaryonun bir temel izahına da işaret edeyim. Doktor Şivan, yani bu yaşıma kadar okuduğum kitaplar arasında Barzani'yi Doktor Şivan kadar öven bir başka kitap görmedim. Türk Millet Hareketleri ve Güney İhtilali adlı kitabında. Yine e, Doktor Şivan kadar Celal Talabani'yi yerin dibine batıran bir başka kitap da okumadım. Hatta e, Güney Kurdistan Demokrat Partisi'nin e, yazdıkları ve yayınları bile Doktor Şivan kadar e, Celal Talabani'yi yerin dibine batırmamıştır. Özgürlük mücadelesi tarihinde görülmemiş bir ihanet olarak e, değerlendirmiştir Celal Talabani hareketini.
Şimdi şu çelişkiyi mesela bu senaryoyu e, savunanların bu çelişkiyi izah etmeleri lazım. Bir tarafta Mustafa Barzani'yi göklere çıkaran, öven bir Doktor Şivan, öbür tarafta onu öldürmek için e, C I A ve MİT'le komplo hazırlayan bir Mustafa Barzani. Bu çelişkiyi de hiç olmasa görmesi lazım. Öbür taraftan Ziya Avcı, bir de şu dört ismin önemli olduğunu düşünüyorum bu konunun anlaşılması bakımından. Her iki taraftan ikişer kişi. <clears throat> Şivan'ın arkalarından Ömer Çetin ve Soro önemlidir. Said Elçi'nin arkadaşlarından da Şerafettin Elçi ve Dervişe Sado önemlidir. Ee, bunların sonraki geldikleri yerleri falan da e, izlemek, tartışmak lazım. Vakit darlığından tartışmıyorum bunu ama bu dört isim çok önemlidir. Bunlardan e, Şivan'ın ardılları şimdiye kadar konuşmamışlardır. E, sonra zaten e, vefat etmiştir. E, on iki Eylül'den sonra yakalanmış, ben polise çalışıyorum falan telefona da bilgi veriyorum demiştir Soro. E, bunun mesela kurcalanması lazım. Soro çünkü e, her iki sahibin öldürülmesinde de kilit bir alandır. Şivan'ın arkadaşı olduğu halde ve Şivan'ın diğer arkadaşları e, çok zor durumda oldukları halde sonra her yere girip, girip çıkabilen, İdris'le görüşebilen, ötekiyle berikiyle görüşebilen, hatta Şakir Epözdemir diyor ki ben İdris'le görüşmeye istedim, beni Soro'yla beraber gönderdiler. Şimdi mesela kitabın yazarının bunları tartışması, bunları da e, sorgulaması lazım. Bu sorgulamanın dışında kalmış. Ziya Avcı diyor ki ilk yakalananlar arasında Ömer Çetin de vardı diyor. E, bu kitaptaki, e, yani bu alıntı bu kitaba da geçmiş. Mehmet Ali Aslan da diyor ki e, aslında Abdülatif Savaş'ı Şivan Ömer Çetin'i öldürdü diyor. Kitabın yazarı Ömer Çetin ve Osman Aydın'la röportaj yapıyor. Osman Aydın açıklamalarında Ömer Çetin'in tutukluluğu yoktur. Ziya Avcı o dönem orada olan Şivan'ın önemli kadrolarından biridir. O da diyor ki Ömer Çetin vardır. E şimdi adını unuttuğum Şivan'ın yakınlarından birinin yazdığı bir yazıda da şu iddia ediliyor ki aslında hakkında idam kararı çıkartılan Ömer Çetin'dir. Sonra Ömer Çetin'le sonra yer değiştirdi, değiştirtildi. Sonra e, <clears throat> Bruce, özür diliyorum isimleri karıştırdım. E, Bruce'un öldürülmesi de gerçekten ilginçtir çünkü Bruce Şivan'ın e, tutuklanmasından e, elli gün sonra alınmıştır. O dönemde Bruce e, Kuzeye gelir, çocuklarını alır, tekrar güneye geri döner ve Brüks serbesttir. elli gün sonra e, her ne hikmet ise işte bu hikmeti sorgulamak lazım. elli gün sonra birdenbire niye Brüks tutuklandı? Ömer Çetin'in ilk tutuklananlar arasında olduğu doğru mudur? Eğer ilk tutuklananlar arasındaysa bu hangi mekanizmalarla çıkarıldı? Yerine Brüks nasıl geçirildi? Şimdi kitabın yazarı Ömer Çetin'le bir röportaj yapıyor. Kitabın girişinde de Ömer Çetin'e teşekkür ediyor. Ama Ömer Çetin konuşuyor mu? Hayır, konuşmuyor. Bu kitabın yazarı tarafından konuşmuş gösteriliyor. Çünkü bütün bu soruların e, muhatabı ve yaşayan üstelik tek muhatabı, en önemli muhatabı Ömer Çetin'dir. Şimdiye kadar da e, sessizliğini sürdürmüştür. Uzattım galiba, bitirmeye çalışayım Sayın Başkan. E, şimdi arkadaşlar temel problemimiz şudur. E, varsayalım ki bir komplodur. Bu olayda e, komplolar olduğu çok belirgindir zaten. E, MİT'in bir tarzda ilişki, bunların hepsi vardır. Peki biz burada bir komplo var deyip rahat bir nefes alarak işte devlet bize haksızlık yaptı mı diyeceğiz? Şu soruyu sormamamız mı gerekir? Niye devletin hazırladığı bütün komplolar neredeyse Kürdistan'da başarı kazanıyor? Eğer bir siyasetçi isek, bir siyasetçi isek bizim görevimiz bu komploları boşa çıkarmak değil midir? Eğer bizde zaaf yoksa düşmanın hazırladığı bütün komplolar böyle eksiksiz başarıya ulaşır mı? Bunu sorguladığımız zaman aslında Kürt siyasi hareketinde çok ciddi zaaflar olduğunu göreceğiz. Bu zaafları tartışırsak Şivan'ı doğru dürüst anmış olabiliriz. Bu zaafları tartışmadan e, hamasetle e, Doktor Şivan gibi çok önemli bir e, devrimcinin, devrimcinin e, ona uygun olarak anılabileceğini e, doğrusu hiç şey yapamıyorum. Pek düşünemiyorum. Bütün bunları sorgulamaya açmamız lazım. E, Doktor Şivan benim için, Doktor Şivan en önemli özelliği ciddiyetidir. Hedeflerine inanmasıdır. Kuzey Kürdistan'daki ulusal özgürlük mücadelesinin modernite aşamasında temel problemlerimizden biri de liderlik meselesidir. Geleneksel dönemde liderlikte bir sıkıntı yoktur. Her cemaatin, her aşiretin, her tarikatın liderleri vardır ve orada çok fazla bir sıkıntı çıkmaz. Ama modernist aşamada e, maalesef bu boşluğu ne kişisel liderliklerle, bunu özellikle P K K dışı Kürt çevreleri için söylüyorum. P K K ayrı bir tartışmanın e, konusudur. E, bu ciddi bir sorunumuz olarak kaldı. Doktor Şivan özellikle e, ölmeden önceki son üç yılı itibariyle siyasi lider vizyonuna, Söylemeliyim, bitiriyorum Sayın Başkan. Doktor Şivan'ın ben e, teorik, ideolojik açıklamalarda takiye yaptığını düşünüyorum. Çok ciddi takiyeler yaptığını düşünüyorum. Molla Mustafa Barzani hakkındaki övgüsünün Doktor Şivan'ın gerçek düşünceleri olmadığını düşünüyorum. Ama siyaseten böyle yapmak gerektiğini düşünmüştür. Bu düşündüğüne de inanmış, gereğini yapmıştır. <clears throat> Onun en önemli özel, bir özelliği de budur, hedeflere bağlıdır. Kendisine güvenir ve belki bazen gereğinden fazla güvenir. Ee, o e, facianın e, oluşmasında onun da bir faktör olup olmadığını tartışmak gerekir diye düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.